Günaydın, ben hazırım. Bugün yine tarlaya gideceğiz. Abim bekliyoruz. Birazdan sepetimizi de alıp gideceğiz. Allah. Bu sepet çok ağır. Bunu dikeceğiz bu delciye. Allah! <laughs> Biz cesaret edemedik, bilmedik. Dün bindik ama. Buralar dağlar. Çam ağaçları burada. Bizim gideceğimiz yerde de var. Allah, yürüyoruz bu yolları. Birazcık güne kötü başladım. Buramı teyzem kasadek getirdi. O yüzden böyle gülerken bile acıyor bazen. Öyle yürüyorum. Çok güzel değil mi? Resmen ormanın içinden yürüyorum. Çalışıyoruz. Bugün bu teyzeminlerin tarafa bitecek. Bizim tarafa geçeceğiz. Allah. Şuralardan çıkabilirsek. Ay. Kolay gelsin. Nasılsın anne?
Peki ben nasılım?
Sen nasılsın çocuğum? Senin kafana kası tostu. Annen ciğeri yandı, çocuğumun canı yandı.
Geçmiş olsun o zaman buna.
Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Çocuğumun kafasını kasıt kasıt, evet.
Tedavi yaptın mı bana?
Hemen ekmeği çiğnedim. İlk tedaviyi yaptım. O sıcaklığından oradaki kanları dağıtıyor.
O ne? Heh. İnşallah bir şey olmaz.
Aslında bazlama ekmeği olsa daha iyi olurdu da.
Bence de. Ben de öyle düşünmüştüm.
Ama bu hazır ekmek de olsa yine yapmış oldum yani.
Hı
Bir gün bir yerde biz zeytine gittiydik yıllar önce. Ben 13-14 yaşında.
hı.
Kadını yük taşıdığı eşek ısırdı.
Oo.
Allah'ım yarabbim. Kadın da hemen ekmek getirin diye bağırdı. Bir kadının kolunu böyle bir ısırmış eşek ama böyle kapmış. Hemen ekmeği çiğnedik çiğnedik. Kuru bir sardık. Allah kopkara olmuştu. Bir baktım sonra hiç karası kalmamış. Ben de o zamandan beri siz küçükken bile düşseniz hemen öyle bir tedavi uyguluyordum.
Sağ ol anne.
Ne yapayım?
Abim oralarda.
Hadi onlar ağacın yarısını çarşaf yazılmamıştı.
Aşağıda akıntı çekemedik anne. Akıntısı var.
Hadi.
Kaldıramadık o yüzden. Ay bakar mısınız?
Alo.
Çok tatlı.
Alo.
Ay böyle bir böcek görmedim. Resmen ot gibi. Ay elimi alsam ne olur? Dur, dur, dur <laughs> yüzüne geliyor. Dur. Allah. Ay çok güzel. Allah, böyle bir şey olabilir mi? Bak. Değil mi? Sen hiç böyle bir şey görmüş müydün?
Hayır.
Ay zıpladı.
Dur. Sakın basma.
Tamam. Ay çok güzel. Daha birçok böcek göreceğiz kesin burada. Bu da atıyor hemen kendini yere. Allah. Bak bak. Kapatıyor nasıl? Bak bak öndeki şeyleri nasıl kapattı. Ha, bak bak. Aa, seni sevdi galiba anne. Allah. Ay çok tatlı. Yalnız böyle bir şey görmemiştik daha önce. Her zaman farklı bir şey görüyoruz.
Al elini.
Alayımdır. Hop. Allah. Baksana. Nasıl bir şey ya? Çok güzel.
Resmen ot gibi değil mi? Allah. Bunları ayıklayalım. Allah! <laughs> Düşüyorum ya. Allah'ım yokuşa bak. Kolay gelsin anne. Biraz önceki böcek kafamda mı acaba?
Gitmişler. Şevki buraya almışmış dedi, vaz mı geçmiş? Şevki Şevki'ye verilmemiş o saat.
Zeytin dallarını ayıklıyoruz.
Verilmiş abla. Şeyi verilmiş. Kime? Dedi zaten.
12.30. Biraz geçiyor.
Buradan şuraya daldı yemeğimizi yiyelim.
Yemeğe varacağız evet. O zaman yemek hazırlamaya gidelim. Zeytinleri de biz topluyoruz.
Hadi bakalım.
Allah. Oldu sanki.
Böyle sırtımızı biraz biraz taşıyoruz.
Evet, öğle yemeğimiz hazır.
Gelen yer yağlı olur.
Ama öğle yemeğini nerede yiyoruz bakmanız lazım.
Görünüyor abi.
Baraj manzarasında.
Yine beni iyi verdi ya.
Burada çalışanların hepsinin aslında farklı bir işi var. Hafta sonu zeytinler için buraya geldiler. Ailecek tarlamızı yapıyoruz.
Eniştem var.
Dedem, dayım, kuzen, hepsi. Baraj manzarasında öğlen arasından sonra çayımızı içiyoruz.
Orası kimin yeri?
Herkes içiyor.
Hasan Uçak'ın yeri mi orası ya?
Yok abi, Hasan Uçan zaten yukarıda. Yukarıda.
Vakıflıymış işte da.
Burası da çok güzel.
Hasan. Hasan Uçan orada değil bak.
Şu an tam tepedeyim.
O kepçeden ya bu yana sol tarafı doğru yol yapmışlar enişte. Fark edin bak. Yol yapıyorlar.
Herkes çalışıyor. Ben de şu dipleri toplayacağım. Günümüz böyle geçiyor. Bu dip zeytinlerinde daha fazla yağ olduğunu söylüyorlar. Böyle buruşuk buruşuk ama daha fazla yağ varmış. O yüzden diplerini de topluyoruz. Bundan daha çok yağ çıkıyor. Bakalım. Gerçekten de öyle mi olacak? Zeytin toplarken mantar bulduk. Çok güzel. Koparayım mı?
Bakar mısınız? Çok güzel. Dur. Bu yenilenden galiba değil mi anne?
Hı hı.
Altı kahverengi çünkü.
Sapını yaptın.
İşte burada atmadım. Çok güzel. Bunu sobanın üstünde közleriz o zaman. Şuraya bir yere koyayım da giderken alalım. Manzaramız çok güzel ama. Bu zeytin ağacını da fidanını da dikeceğiz. Ya yarın dikilir ya da bugün diksek iyi olur. Suyunu da veririz. Buralar böyle. Dağda her şeyi bulabiliriz. Böceğe bakın. Allah. Nasıl kaçıyor? Şimdi zeytinleri çuvala aktaracağız. Maşallah. Zeytinlere.
Altından da. Bunlar da gelin oluyor galiba.
Çadır havalanıyor diye beni çadırın içine oturttular. Kendileri çırpıyorlar. <laughs>
Başka yer hediye var ya.
Tarlayı bitirdik. Benim götürecek bir şeyim var mı?
Telefonu düşürme de. Ne yapıyorsun ya?
Evet kızım, telefon düşüyor mu da?
Tamam ya, telefonu niye düşüreyim?
Bunu unutmayalım çabuk.
Kazadan dolayı şurası şöyle bir şişti. Ama şu an bir sorun yok. Götürecek bir şey yoksa ben yürüyeyim.
Ben de çekim gitsin.
Götürdüm annem.
Tarlayı bitti. <laughs> Abi elma yerken yakalattık seni. Yayan yollardayız. Heh. Tarladan çıktık. Yürüyoruz. Buralar biraz tehlikeli, bir de zeytin yükledik araca. O yüzden yürümemiz gerekiyor. Şurada bir aşağıya eğim var. Orası kayabiliyor lastikler. Sonra tekrar bir eğim var. Oraları yürüyerek atlatmamız lazım. Bugün böyleydi. Buraya çıktım. Şimdi buranın manzarasını göstereceğim. Barajdan gelen su dereye giriyor. Şimdi dönerim. <laughs> Ay o kadar sık da giyinmişim. Hararetleneceğim. Şurası. Evet. Ama burası da çok güzel. Bakın. Dağlar. Sonsuza kadar gidiyor galiba. Kaçın kaçın, traktör geliyor. Ay da geliyorum, yürüyorum. O kadar güzel temiz hava var ki çamlar ciğerime doldu. Buralarda vardı, dün görmüştük traktörle giderken. Onları koparacağız. Teyzem biraz geride kaldı. Kozalak göstereyim size. Bakın çok güzel. Başında kalmış. Çok güzel. Bunlar boyanabilir. Ben genelde boyuyorum. Böyle karşılaşınca değişik renklere ve aksesuar gibi oluyor. Güzel oluyor. Allah, buldum. Buldum. Çok güzel. Şimdi bunu koparalım. Çok güzel. Bakalım başka var mı? Bizim gördüklerimizi toplamışlar. Ama ben bir tane bulabildim. Videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum. Şimdi en son bir arkadaki dağları göstereceğim. Geçeceğimiz yere. Hemen bakıyoruz.
Sanki rüzgar dindi gibi geliyor bana.
Orası yukarısıydı ya, ondan çok vardı. Evet, dağları görüyorsunuz. Çok güzel. Bakın. Normalde burası su var yani. Şu an olmamış hali. Baraj suyu yükseldiği zaman burada su oluyor. Oralar hep zeytin bahçeleri. Çam. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.